Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel bir IQ testiyle karşınızdayız. Growtopia'nın IQ testini yapmaya çalışacağız. 100 VL ödüllü, hatta hepsini toplayabilirlerse 110-120 VL'ye kadar çıkabiliyor bu ödüller, hatta daha fazlaya kadar çıkabiliyor. Ama ondan önce eğer sizin VL ve DL'niz yok ise arkadaşlar Grow Ticaret'ten siz de VL ve DL satın alabilirsiniz. Uygun fiyatlı, fotoğrafları falan da yenilendi, çok güzel. 10 numara gizemli kutusu bile var arkadaşlar. Alıp deneyebilirsiniz. Belki güzel şeyler çıkar. Yani deneyin yani abi, şans bunların hepsi. Belki güzel bir şey çıkar. Grow Ticaret diyorum. Ne diyeyim? Ve şunu da söyleyeyim. Ben bu reklamları yaptıktan sonra direkt konuya geçeceğim arkadaşlar. Şöyle bir bardağımız var. Bunu aşağı açıklama kısmına bıraktım. 300 tane, sınırlı 300 tane var sadece bu bardaktan. Direkt kapınıza kadar kargo ile geliyor. Fiyatı falan direkt o aşağıya bıraktığım Instagram sayfasında var. Ve bir de şöyle büyüteyim kameramı. Şöyle bir tişört var. Herkes sevmiş. Kendi oyundaki tipinizi kıyafet bastırabilirsiniz. Bunlar da o aşağıya bıraktığım Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Şlap diye siz de kendi oyundaki tipinizin tişörtünü giyebilirsiniz. Growtopia bardağımdan da suyu içeyim. Ben o zaman direkt başlayayım arkadaşlar. Şu an heyecanlıyım. Biz hiç denemedik. IQ falan dedik. Zaten benim IQ'm olmadığı için şey yapamayacağız. İlk kullanıcı olarak da Barış'tan başlamayı planlıyorum ve Barış'ın mikrofonunu açtım. Barış hoş geldin.
Hoş bulduk abi. World'e girdim abi.
Tamamdır. Onur çek abi Barış'ı ve başlasın bizim Barış'ımızın IQ testi.
Abi ben şimdi <laughs> bir şey bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun oğlum? Hiç mi Growtopia oynamadın?
Nasıl ne yapacağım? Oynadım abi.
Evet. Barış direkt IQ'suz listesine ekliyoruz seni.
Abi ya o blon ne işe yaradığını bilmiyordum ya.
O zaman görüşmek üzere. Kendine dikkat et. İkinci yarışmamızı ben direkt çekiyorum. Dark Knight. Dark Knight hoş geldin. Kendi mikrofonun da kapalı Dark Knight. Şu an Discord'dayız, aşağı açıklama kısmından direkt şey de yapabilirsiniz.
Merhaba.
Heh. Nasılsın Dark Knight?
Geliyorum World'a.
Aynen, Word'e gel, Atahan IQ. Bir dakika, şu toksik yenileyelim biz. Tamamdır.
Doruk boyuyum ben.
Doruk değil mi?
Evet, Doruk boyu.
Tamam. Doruk boyudan başlıyoruz. Gel abi Doruk boyu. Bakalım sen IQ'lu musun? Ne kadar IQ'lusun? Evet, oraya indin. İndikten sonra devam ediyorsun. 1 VL harcama hakkın var. Bunu da söyleyeyim.
Ama nasıl yapacağım onu ben?
Sonra ne yapacaksın? Oraları kırdın.
Bir dakika bakınayım bir. IQ'mu kullanmak istiyorum ya.
Ha, biraz IQ'nu kullan bence de.
Bir dakika, DL nerede? DL. Oo, bayağı uzakta.
DL bayağı uzak da öyle kolay kazanabileceğiniz bir şey değil.
Ciddi uzakta ya.
Ben alırım ya. Güveniyorum ben.
Güveniyorsan. Hadi bakayım.
Ne alsam?
1 VL harcama hakkın var.
Şunu alayım ben ya. Alayım ben, ne olur ne olmaz. Spatula ne işe yarayacak ki? Onu sorguluyorum.
Ha, iyi. Direkt IQ'nu kullanıyorsun. Hadi bakayım.
Tabii sap sapan adamlardan değiliz.
Hadi bakayım.
Ne yapalım? Bakalım. Şimdi şu bananamızı yerleştirelim.
Bananamızı.
Evet. Verdik abimizi. Bir dakika, telefonum çaldı, lanet olsun.
Telefondan mı oynuyorsun? Şu an ben de heyecanlıyım.
Maalesef.
Ne yapacağım diye bakıyorum.
Şimdi nasıl yapabilirim? Bu 10 VL'yi almak istiyorum.
Ya da 100 VL var aşağıda.
Bir dakika, alacağım alacağım, onlar benim.
Ya da o aşağı gemslerin orada da bir tane item var.
Onlar benim. Kesin benim.
O itemlerin, o pinballların arasında bir item gizledik.
Bir dakika.
Yani orası bayağı zorlu. Yani sen bir bak, ölç tart. Ne yapacaksın? Hızlı karar ver.
Bana gelmesi imkansız zaten. Şimdi ben şu B'yi de kıracağım. Hayır, bana gelme. Hayır, bana gelme. Gelme bana. Gelme kardeşim. Has, ne yapacağım ben şimdi?
<laughs>
Abi ben ne yapacağım abi?
Bir şey diyeyim mi? Çok yakındın. Çok yakındım ve altıma sıçtım VL'm gidecek diye ya.
Ama ben ne yapacaktım? Lanet olsun. DC yersem geri çekiyor musun olduğum yere?
Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Aa!
Doruk, kendine dikkat et.
Ya bir VL alaydım bari.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. İyi videolar.
Eyvallah. Onur, Onur. Abi çok yakındı. Hemen şu Word'u yenileyelim. Şuraları falan filan. Toksikliyorum. Kanka yol üstünde bayağı bir toksik de şey yaptı. Şurayı kıracağız. Başka kıracağımız. Dragon Gate'leri kapatsana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar başka insanlar da oynayacak diye buraları tekrar tekrar şey yapıyoruz. Abi öldüm. Tekrar tekrar kapatıyoruz ve buraları da kesmeyeceğim. Siz de görebilirsiniz diye. Gerçekten imkansız değil ama biraz zorlayıcı tarafları var. Tabii ki de her şeyde olduğu gibi. Ben şuralara uzanabiliyor muyum? Dur. Bir kat daha aşağıya koyan kanka. Aynen. Şurada toksi yeniledik mi?
Tamamdır. Burası da hazır mı? Oralara da şey koyduk mu? Ben üçüncü müşterimizi çekeyim. <laughs> Müşterimiz ne abi ya? Bu arada kesinlikle scam parkur değil. Gördüğünüz gibi yani yapan insanlar direkt 1 VL'yi bile alabilirdi ama almayı tercih etmeyen kişilerde, daha yükseğini düşünen kişilerde. Neyse başlatalım ve üçüncü yarışmacımızı söylüyorum. Üçüncü yarışmacımız da Emin. Emin hoş geldin.
Hoş bulduk Atahan abi.
Evet, Atahan IQ testinde bekliyoruz seni şu anda.
Abi adım 01'i 01 zaten World'deyim. Çekersen gelebilirim.
Tamamdır. Hemen yardımcım çekiyor. Şu an Word hazır. Başladı. Senin için IQ testin başladı.
Abi düşünebiliyoruz mu?
Hızlı karar vereceksin.
Tamam. Şimdi bu patlıyor galiba. Öyle bir bilgim vardı. Sadece bir VL harcayabiliyoruz değil mi?
Aynen. Sadece bir V ile harcayabiliyorsun.
Sağ tarafta gorillamız var.
Aynen.
Buradan bir VL'ye bir tane bananamız alalım.
Bir de elinde ok olmaması gerekiyor. Sadece yumruk yani vurma punch olarak o kadar uzağa gidemiyoruz.
Tamam abi.
Tamamdır. Onu da çıkarttın. Çok güzel ilerliyorsun şu anlık.
Teşekkürler abi.
Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar videoda. Bu videoyu bir yabancı bir YouTuber yapmış. Aynı parkuru neredeyse biz biraz şekillendirdik. Emin bekle sen de, ben konuşurken ilerlemem. Video konusu olmadığı için böyle bir şey yapıyorum. Türklerde de böyle bir yapan yoktu. Eğer video konunuz varsa aşağı yorumlara bırakın. Oradan da direkt biz o video konularını çekelim. Çünkü yok. Piyasada video konusu yok. Growtopia çok tekrar etmeye başladım. Emin devam et, izliyoruz.
Abi aslında haksızlık olabilir ya. Ben onu izlemiştim.
Yani bakalım ne kadar ilerleyebileceksin.
Abi şu bir VL'ye bile bırakasım yok ama. <laughs>
<laughs> Bakalım alabilecek misin? Kalan yerler daha zor ama diye.
Abi tamam abi ya.
Gitti.
Alamadım.
Harbi yazık oldu. Emin'cim görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Vallahi yazık oldu.
Tamamdır abi.
Emin'in de mikrofonunu susturduk ve Emir. Emin gitti, Emir geldi. Emir hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Tamamdır Emir'cim gel.
Geliyorum abi.
Bir dakika şu Dragon Gate'in.
İsmimi söyleyeyim mi abi?
Aynen ismini söyle.
Orp Emir. Orp Emir.
Tamamdır. Aynen başlayabilirsin sen de.
Çektim. Abi sadece bir vel harcıyoruz.
Aynen sadece bir V harcayabiliyorsun, elinde de punch olmuyor.
Değil mi? Ha, sadece punch ilerleyeceğim.
Aynen sadece punch'la.
Punch.
Tamamdır.
Tamam, bana alayım. Muz.
Evet ben şöyle yerime geçeyim.
Nerede o? Şu.
Evet herkesin ilerlediği yerler. Sadece bir kişi çok yaklaştı. O da 100 VL'yi alacaktı ama çok yanlış bir kararla başka yere düştü. Arıyı çekti kendisine.
Burayı alamam değil mi? <laughs>
Bilemem yani.
Evet. Şimdi biraz IQ. Aynen.
Hadi bakayım.
Şimdi abi çok zor ya. Şimdi şunu punchlasam, şöyle kaçsam direkt.
Bu arada videoyu izleyip şöyle şöyle yapsaydınız diyen.
Abi zaman var mı?
Efendim?
Zaman falan var mı?
Zamanımız biraz sıkıntı çünkü başka oynayacak insanlar da var. Onları da bekletmeyelim.
Anladım. Burada altta jammer var galiba. Hmm.
O pinballların altında da pahalı bir item var. Ben ama itemi söylemeyeceğim. Eğer o tarafı da denemek istersen.
Tamam, görebilsem.
Yani iki tarafta çok zor.
Of ya.
Gerçekten çok zor.
Orada ne olduğunu görebilsem.
Oyunun amacı o zaten.
Şöyle bir tane delilik yapacağım.
Evet Emir, <laughs> kendine dikkat et.
Tamam abi. Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Evet Explo. Explo hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Tamam. Gel bakayım. Oyundaki adın Explo değil mi?
World'e geldim. Evet.
Benim sesim sana tekrar yankı yapıyor ama bunu halledebiliriz bence. Dur bakayım. Konuş bakayım bir.
Evet.
Tamamdır, gelmişsin. Adı neydi? Explo muydu?
Çekti Onur abi.
Tamamdır. Hadi o zaman senin de IQ testin başlasın.
Hmm.
Bir VL harcama hakkın var. Herkes söylediğim gibi. Ve punch hakkın var. Elinde hiçbir şey olmadan.
Evet. Biliyorum.
Şunu kırmayı unutmuşuz lan. Tamam. <laughs> Hadi ya bak. Kopya vererek şey yaptık da. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, güzel ilerliyor şu an Explo. Kaç yaşındasın? Biraz kendinden de bahset oynarken. Kendinden de bahset.
12 yaşındayım abi.
Kaç yaşındasın?
12.
Çok güzel. Tamamdır. Şu an oyunu iyi oynayayım. Bak o VL'yi alabilecek misin acaba? Niye alamadı? Kastı herhalde. Kastı. Evet. Explo da kendisini öldürdü.
Görüşürüz abi. Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki de dinliyorum.
Abone olmayı unutmayın.
Çok sağ ol. Adamsın. <laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, şimdi bilmem kaçıncı yarışmacıya İlter'e geldik. İlter hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tamam. İlter oyundaki adın ne?
Zor HNS. World neydi? Atahan'ın
Atahan IQ. Atahan'ın <laughs> yok. Atahan IQ. Direkt yap yapıştır. Bakalım sen kazanabilecek misin?
Zor HNS.
Oyundaki adın ne?
Zor HNS.
LOL HNS.
Bak M yazdım.
Zor HNS.
Eminim.
Zor HNS. Tamamdır. Bakalım senin oyunun da başlıyor. Başladı.
Allahu Ekber.
Hadi kolay gelsin.
Hızlı acele et. Bekleyen arkadaşlarım var çünkü. Evet.
Mutlu olmak gerek.
Şu anlık herkes gibi normal ilerliyorsun. Benim toksiğim kalmış mı diye bakıyorum. Evet, toksiğim de kalmış.
Böyle alamayız.
Evet. Bayağı.
Şimdi
Herkesin geldiği yere geldin neredeyse.
orayı kıramayız.
Tamam, o tarafa git.
Şu anda yanlış bir şey yaparım diye korkuyorum.
Öldü. <laughs> Kendine çok dikkat et.
Bay bay.
Hadi bay bay. Aynen, bananayı yenileyeceğim hemen. İki tane bananamız var. Şuraya toksik atacağım. Son iki kullanıcımız kaldı zaten. Update dedik. Bir per VL de yaptık. Buraları da kapatıp çıktık mı biz? Okeydir. O zaman şimdiki kullanıcımız İlter'i de yaptıktan sonra sıra Mert'te. Mert de bizim son kullanıcımız. Mert hoş geldin.
Hoş buldum abi. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim çok şükür. Word'deysen başlayalım.
Geldim. Adım Wo Kristal.
Bu kristal değil mi?
Evet. Bak kapıdayım.
Tamamdır.
Hı.
Senin de başladı testin. Bakalım son testçi sensin.
Şimdi bir dakika.
Aynen, sana bırakıyorum, konuşmanı yap.
Biraz inceleyeyim bir. Yani neler yapmam lazım?
Yani tabii biraz acele et ama çünkü herkese aynı süreyi vermek istiyorum ben.
Bir dakika. Tamam. Kırmamam lazım. Tam böyle gideceğim.
Güzel, güzel. Bir VL harcama hakkın var. O elindekini de çıkart yalnız. Onu demeyi unuttum.
Ha.
Evet.
Şöyle. Oo bir dakika şimdi fake mi? Ha tamam. Evet. Bunu almam lazım. Abi bir dakika. Kalbim abi.
Hadi bakalım, son kullanıcı sensin. Bakalım o 100 VL'yi alabilen kişi sen olacak mısın?
Allah'ım inşallah.
Bir kişi sadece çok yaklaştı.
Ama ben buradan nasıl geçeceğim?
Ne oldu? İnternet. Oradaki VL'yi de almaya başardın. Çok güzel. Oradaki VL'yi kimse almamıştı.
Şimdi ben buraya gidersem oradan çıkamam abi. O yüzden şöyle geçelim. Beynim durdu ya. Şimdi.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Şimdi Bu ne ya, dur.
Hadi yapabilirsin. Tamam, güzel.
Bismillah. Şimdi farklı eşya basabiliyor muyum?
Yok, hayır, kesinlikle. Yok, hayır.
Balon falan. Ben burada ne yapacağım? Abi çok zor.
Burası çok zor, evet. Çünkü bunun kazandırdığı item de çok güzel. O 100 VL tarafı daha kolay buradan.
Oha.
Ben direkt senin altına geçmek istiyorum.
Şimdi dur. Elime şey alabilir miyim? Parasol.
Yo, eline hiçbir şey alamazsın dediğin gibi. Haksızlık olur. Sen şu an buraya kadar yaklaşan ilk kişisin.
Abi nasıl geçeyim ben burayı?
Ben de heyecanlıyım şu an.
Gerçekten çok almak istiyorum şunu, dur. Çok zor abi. Şimdi bak, buradan mı gireceğim böyle mi? Yoksa buradan mı? Direkt dümdüz mü gitmem lazım? Çok korkuyorum.
Tek hakkın var dediğimiz gibi IQ testi zaten.
Şimdi birazcık beyin kullanmam lazım. Şimdi bu eşya abi. Abi çok zor ya. Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Abi kesin öleceğim biliyor musun? Dur. Hadi. Hadi.
<laughs> Kendine dikkat et. Denemiş oldun.
Tamam.
<laughs> Tamam. Üzüldün mü lan?
Abi tabii ki de ya. Çok zor. Orayı nasıl geçeyim?
Yapacak bir şey yok. Onur yapıyor. Hatta Onur videoda gelip yapsan orayı.
Abi nasıl ya?
Ben mikrofonu kapatayım o zaman senin. Çok teşekkürler tekrardan. Arkadaşlar siz de böyle videolarda gelip oynamak istiyorsanız gördüğünüz gibi Onur da videoda geldi geçti herkesin göz önünde, kesinlikle hiçbir şey basmadı. Elinde de hiçbir şey yokken herkesin geçebileceği ama insanlar heyecanlanınca ve ben konuşurken insanlar manipüle olduğu için zorluk çekiyor. Bu da böyle bir durum var. Dediğim gibi tişört ve bardaklar. Bardak 300 tane zaten, kaçırmayın derim. Bardaklar baya güzel. Normal bildiğiniz kupa bardağın üstünde Growtopia yazıyor. Sevdiğinizin oyunun bardağından suyunuzu falan içersiniz diye düşünüyorum. Aşağı açıklama kısmından Grow Ticaret'ten ve videonun konusu hoşunuza gittiyse de videoyu kesinlikle like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bay bay.